Otobüs işletmesine kayıtlı 34 KFD 52 plakalı aracımıza hoş geldiniz. Ben seyir halindeki kaptanınız Hasan, istirahat halindeki kaptanınız Ümit, servis memurunuz Bekir arkadaşımla birlikte sizlere karşılıklı hoşgörü ve güvene dayalı bir yolculuk sunmaya çalışacağız. Değerli konuklarımız, Mesudiye'yi Amasya, Bolu, Düzce, Adapazarı, İzmit, İstanbul'a bağlayan, takribi mesafesi 970 kilometre olan devlet karayollarına çıkmış bulunmaktayız.
Tamam, geliyorum.
Bu mesafeyi normal hava yol koşullarında 13 veya 14 saat gibi bir zaman diliminde kat edeceğiz. Bu zaman zarfında siz değerli konuklarımızdan diğer yolcularımızı rahatsız etmemek için lütfen yüksek sesle konuşulmamasını, araç içerisinde dolaşılmamasını, kabuklu kokucu yiyeceklerin yenilmemesini, ayakkabılarınızın çıkarılmamasını önemle rica ediyoruz. Aracımızda açık büfe uygulanacaktır. İsteklerinizi paneldeki ikaz lambasına basarak araç personeline iletebilirsiniz. Özer Turizm Otobüs İşletmesi ve araç personeli olarak hepinize hayırlı, uğurlu yolculuklar diliyoruz. Allah'a emanet olun.